Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişiyi merak ediyor muyuz? Bakalım tam bugün, tam bu saatte neler var hayatına, neler oluyor? Bildiğiniz ya da bilmediğiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz, gördükleriniz doğru mu peki? Ya da bir şeyler söylüyor gündemiyle alakalı. Bunlarla ilgili bir bakacağız, o doğru söylüyor mu? Ya da arkadaşlar görünenin arkasındaki görünmeyeni arayacağız aslında. Kişinin hayatında ne oluyor kısmında. Daha sonrasında da arkadaşlarım, daha sonrasında da tam bugün, tam bu saatte sana ne söylemek istiyor diye soracağız. Anlat bakalım diyeceğiz. Bakalım neler dökülecek ağzından. Fakat biliyorsunuz arkadaşlar, önceliğimiz abone olmak arkadaşlar. Ücretsiz zaten, bir tuşa basıyorsunuz. Onun haricinde yorumlar sizin için, ne olsun istiyorsanız onu yorumlarda göreceğiz. Ya da beğenmeler arkadaşlar. Bakın bunun toplamı sizin totemlerinizi oluşturuyor. Denk geliyorum. Yeni denk gelen arkadaşlar, daha doğrusu aboneler, totem nedir? Arkadaşlar niyetleriniz, dilekleriniz, kişiyle alakalı ne olsun istiyorsunuz? İlahi adalet mi olsun? Geri mi dönsün ya da ilahi adalet tecelli etsin onun hayatında? Yaşadıklarını yaşasın ama dönmesin mi diyorsunuz? Ya da dönsün mü diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda onları görelim. Ne olsun istiyorsanız, ne kadar yorum yazarsanız onlar için hepsi aslında toplamda niyet enerjileriniz arkadaşlar. Bakmayın, niyetlere totem diyoruz. Onu bir böyle kısaca hatırlatmak isterim. Ayrıca arkadaşlar yorumlar önemli, beğeniler önemli, abonelikler önemli diyorum ama bazen dönemsel olarak sizinle de paylaşıyorum kanalda bir spam var diye. Zaten benim abonelerim bilirler ki birkaç tanesi biliyorum yazacak, farkındalardır. İzlenimler düşüyor, izlenmeler. Aslında düşen bir durum yok ama spam yediğim zaman, yani kanala böyle bir art niyetli insanlar diyelim, başka da bir şey diyemiyorum zaten, ne diyeyim değil mi? Spam yani beğenmemek değil, yani şikayet anlamında bazı şeyler yapıyorlar. Dolayısıyla da YouTube beni geri çekiyor arkadaşlar izlenmelerde. Bunlar bu konularla alakalı tabii ki karşılıklı bir dengemiz var değil mi? Ricam olur tabii ki beğenmeler ve yorumlar kanalı spamdan çıkarıyor. Benim elimde olan hiçbir şey değil. Ben bir şey yapamıyorum arkadaşlar ama siz kanalınız için yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü kanal sizin, dinleyen sizsiniz. Ben sadece elçiyim ve anlatıyorum arkadaşlar. O nedenle kanalınıza sahip çıkın, olur mu? Siz olmazsanız ben kendi kendime konuşup Arkadaşlar kime okuyacağım? Onun için çok özelsiniz. Dinleyenler çok özel. Danışmanlar çok özel. Danışmanlık verdiğim arkadaşlar çok özel. Sadece dinleyen, yorum yazan ama gücü olmayan değil mi? Danışmanlık alamayan arkadaşlarım için de keza benim için çok özeller. Bunu her zaman söylerim. Danışmanlık sizin için önemli. İlişkinizin yolu ve yönünü aydınlatmanız için diye de her zaman uyarırım biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, almak isterseniz Shorts videolarında ya da YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz giriş uzun oldu değil mi? Bugün de böyle olsun istedim. Hadi bakalım aklımızdaki kişinin arkadaşlar hayatında ne oluyor? Daha sonra da sana ne söylemek istiyor diye soracağız arkadaşlar. Bir odaklanabilir miyiz? Herkes işini gücünü bıraksın, bir çayını bir kahvesini alsın eline. Bir bakalım aklınızdaki kişi şu an neler yaşıyor arkadaşlar? Evet, hadi bakalım, engeller ve zorluklar varmış hayatında. Fakat bunları dikkate almadan ileriye doğru yönümü belirlemem lazım diyor arkadaşlar. Ve bazı şeyler için kafasında planları, programları olan bir enerji. Bu zorlukları böyle motivasyonlarla ben daha iyilerini yapabilirim, hareket edebilirim ve bunun için kafamda bazı planlar var. Aslında biraz da tilkilik var diyebiliriz. Ve hızlanarak harekete geçmek istediğinden bahsediyor kişi. Çünkü şu anda içinde bulunduğum durumdan hoşnut değilim. Canım sıkılıyor dedi arkadaşlar. Bilmiyorum ne görüyorsunuz kişiyle alakalı sosyal medyadan oradan buradan ama arkadaşlar bu kartlar kişinin bilinçaltını okur. Gördüğünüz değildir aslında. Her zaman söyleriz. Buzdağının görünen bir tarafı vardır, bir de görünmeyen tarafı diye, değil mi arkadaşlar? Evet, kişinin gündeminde engeller ve zorluklar var ona göre. Ama diyor ki ileriye doğru pozitif bir hareket edebilmem lazım. Planlarım var çünkü mevcut bu engeller ve zorluklar içerisinde kalmak istemiyorum. Ama hızlıca da hareket etmem gerekliliğinin farkındayım. Çünkü içinde bulunduğum durumda iyi değilim dedi. Hadi bakalım kişinin gündemine devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım tabii bir Osho'dan da destek alalım değil mi? Gündemiyle alakalı bakalım Osho destekleyecek mi anlattıklarını. Arkadaşlar yapın bakalım totemleri. Aklınızdaki kişi şu an diyor ki cehennemin kapılarını yaşıyorum. Peki nereye geldi? Arkadaşlar nereye geldi bakar mısınız? Engeller ve zorluklara geldi. Şu an hayatı böyle. Evet, cehennemin kapılarındayım diyor arkadaşlar şu an. Dikkat ettik değil mi bu okumaya? Evet arkadaşlar, kişinin hayatında Zorluklar var ve iyi yerde de değil. Bir kapıya kadar geldim. Ona göre cehennemin kapıları arkadaşlar. Dünyadaki aslında içinde bulunduğu mutsuzluğu ve hoşnutsuzluğu anlatıyor. İleriye doğru hareket etmem gerekiyor. Kafamda eşsiz planlarım var. Evet ama endişeliyim diyor arkadaşlar kişi. Endişeliyim. Ve evet birinden merhamet istemek var arkadaşlar. Evet hızlıca birinden merhamet istiyorum aslında diyor arkadaşlar. Kişi yenileme. Evet şu an içinde bulunduğum durumda hoşnut değilim. Mutsuzum. Ne yaşıyorsa şu an arkadaşlar mutsuz olduğunu söyledi. Ve yenilenmeye ihtiyacım var. Özellikle de arkadaşlar can sıkan şeylerden kurtulmak istiyor. Çünkü çok endişeli bir aklınızdaki kişi okuyoruz. Neyle alakalı? Merhamet dedi değil mi? Evet birinin merhamet duymasına ihtiyaç var diyebiliriz. Evet yaptığı şeylerin bedelini bugün kendini bir anlamda cehennemde hissederek diyor aslında bedel olarak ödüyor. Endişeli bir enerji ve evet merhamet dilenecek arkadaşlar, bunu söyleyebilirim. Kartlar kişiyi bu şekilde anlatıyor arkadaşlarım. Evet şimdi Nermin Hanım çok iyi, beni mutsuz etti, gitti, çok mutlu, iyi bir hayat yaşıyor, ben öyle görüyorum diyen arkadaşlarım var mı? Şu okumaya eğer tabii kolektifin içerisindeyseniz arkadaşlar kolektif bir okuma ama çoğunuza uyumlanır benim okumalarım biliyorsunuz. Diyebilirim ki size hayır, yorumlarda göreyim. Mümkün değil ki sizin gördüğünüz gibi bir hayat yaşıyorsun şu an arkadaşlar aklınızdaki kişi. Devam edelim bakalım. Evet şu an bana diyor gökyüzü bir lütuf sunsa, bir lütuf sunsa ve hayatım değişse. Bana içgüdülerim hareket etmem gerekliliğini söylüyor. Ama çabalayamıyorum, planlarım var. Evet ama arınma ihtiyacı da var. Ne? Merhamet isteyeceğim biri beni arındırabilir diyor arkadaşlar. Yani içinde bulunduğu durumda o kadar iyi değil diyebilirim size kişi. Evet köklenme, aile, yuva arkadaşlar orada bir sıkıntısı var kişinin gerçekten. Bu durum hayatın geneline yansımış. Engeller ve zorluklar dediği kısımda bundan aslında bir kısmı da bu. Bunu söyleyebilirim. Bazı şeyleri değiştirmem lazım demişti. Ekonomik anlamdaki durumlar, aynı zamanda da hayata dair mevzular arkadaşlar. Elle tutulur, gözle görülür yaşamsal durumlardan bahsediyor arkadaşlar kişi bize. Devam edelim. Gündemi arkadaşlar o kadar şey çıktı ki, hoşnutsuz çıktı ki kişinin ve özellikle de değil mi? Orada bir merhamet isteyeceği biri vardı. Bakacağız siz misiniz niyetimiz değil mi? Siz olmanız doğrultusunda o nedenle şu gündemini biraz daha tamamlamak istedim. Evet tamamlamak dedim, tamamlanma dedi. Enerjinize sağlık arkadaşlar. Diyor ki zorluklardan çıkmam gerekiyor ve bir tamamlanmaya ihtiyaç var. İyi bir yöne doğru. Duygusal olarak bazı kararlar veriyorum ama dingin vermem lazım bu kararları.
Ve aydınlanıyorum bazı konularda. Çabalamıyordum ama aydınlanıyorum. Yani bir savaşmam gereken, merhamet istemem gereken biri var. Ve bununla alakalı da, bu kişiyle alakalı da fırsat arayışı içerisindeyim aslında. Ve evet, biraz bir vade dedi. Zaman diyor arkadaşlar aslında. Yani bir merhamet isteyeceğini söyledi. Sanki içinde bulunduğu durumla alakalı her şey bu duruma bağlı arkadaşlar. Yani kendini aslında yaptığından dolayı iyi hissetmeyen, ilahi adalet derseniz buna ilahi adalet derim arkadaşlar. Kişi bu durumla alakalı bir toparlama aslında arzusu var diyebiliriz arkadaşlar. Evet, kişinin gündemi <clears throat> böyleydi arkadaşlar. Peki ne soracağız arkadaşlar? Peki diyeceğiz ki gündem enerjisinde bunlardan bahsetti. Tam bugün, tam bu saat. Herkes saatine baktı mı? Yorumlara yazdık mı arkadaşlar? Herkes bir saatine baksın bakalım. Tam şu an sana ne söylemek istiyor diye okuyacağız arkadaşlar. Tabii bir odaklanıyoruz. Sonra da kişinin bakalım neler söylemek istediğine arkadaşlar. Evet, güzel bir okuma, keyifli de bir okuma. Hoşumuza da gitti değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım kişi sana ne söylemek istiyor diye soracağız arkadaşlar. Ne söyleyecek? Diyor ki aslında seni çok beğeniyorum. Ayağı yere sağlam basan bir enerjisin. Seninle birlikte olmak, aynı şeyleri paylaşmak, hatta iş ortaklığı olur arkadaşlar. Fakat fikirsel ortaklık olarak da alabilirsiniz ve duygusal açıdan da birbirimizi tamamladığımızı düşünüyorum. Ve her şey bazı şeylerle alakalı evet değişti. Şu an kafamda seninle ilgili konularda iletişime geçmek var. Evet, somut adım atmak var. Evet, hatta hareket, bakın gündem enerjisinde bahsettiği sizsiniz. Özellikle iletişimdeki hareketten bahsediyor. Evet, bunu istiyorum. Sadece ikilemlerim var diyor arkadaşlar. İkilem ne diyeceğiz? Evet, bir şans daha olur mu aramızda diyor arkadaşlar. Güneş kartı dedi, değil mi? Altına da yıldız kartı verdi arkadaşlar. Yani şöyle bir bekleyebiliriz. Kişinin aslında ikilemi şu: ikimizin arasında tekrar bir şans olur mu? Her şeyi değiştirip dönüştürebilir miyim? Evet, çünkü size özellikle çok beğendiğini söyledi arkadaşlar. Şu açıdan alabiliriz. Ayağı yere sağlam basan bir enerji olarak görüyor size. Mesela örneğin ilişkide daha olumsuz durumları olumluya çeviriyor olabilirsiniz. Bazı şeyleri hep düzelten bir enerji olabilirsiniz ama sağlam. Yani karşı tarafı bunun yetkinizi aslında başarabileceğinizi anlatabilen bir enerji olabilirsiniz. Görsel olabilir veya hareketlerinizle arkadaşlar, vücut dili, beden dili gibi. Çünkü sizi öyle görüyor, sağlam bir karaktersin. Sen aslında her şeyi halledebilir bir enerjisin diyor.
Bu önemli. Bu kadar sağlam bulması aslında önemli. Gücünü de sizden alıyor desek doğru olur aslında. Gelinen noktada evet her şeyi değiştirmek istiyor. Özellikle endişeli ve tedirgin halleri var demiştik kişinin. İkilemleri neydi? Tekrar bir şansımız olur mu? Bir şans isteyecek arkadaşlar. Yıldız kartına tam bugün bu saate bir yorum alır bence, değil mi? Totemleri alır aslında arkadaşlarım. Devam edelim. Sana ne söylemek istiyor diye soruyoruz arkadaşlar. İkinci uyum ve ahenk. Evet, sizinle uyumlu olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Bu da kupa ikilisine gelir aslında. Müthiş, müthiş bir açılım. İki gündür çok iyi çıkıyor arkadaşlar açılımlar. Enerjiler değişmiş kişilerle alakalı. Kolektiftir ama çoğunuzda çok büyük oranda arkadaşlar istediğiniz şeylerin olmasıyla ilgili durumlar var. Bunu söyleyebilirim. Hatta bugün denk gelen arkadaşlar, dünkü video o kadar müthişti ki bugün de müthiş bir video. Onun için kaçıranlar için dünkü video da çok güzeldi. Özellikle onu da seyretmenizi isterim arkadaşlar. Evet, seninle ilgili değil mi? Sana ne söylemek istiyordu? Seninle uyumlu olmayı seviyorum aslında. Sen bana manevi anlamda da güç veriyorsun. Şu an sessizlikte acı çekiyorum. Çünkü endişeliyim, yaptığım bazı şeyler var. Özellikle değil mi merhamet demişti. Sessizlikçe acı çekiyorum. Fakat zihinsel bir çatışma yaşıyorum. Aklımızdaki kişinin arkadaşlar medeni durumu sizden farklıysa eğer, üçlü bir ilişki ise bununla alakalı konularda sıkıntı var. Böyle bir durum yok diyorsanız arkadaşlar, kişinin ekonomik anlamda bir anlamda ayağını yere sağlam basamaması, kararlarını duygusal olarak değil de daha çok somut atmayı seven bir enerji olabilir. Sizin beklentiniz bir anlamda daha duygusal olabilir. Onun için aslında kişi şunu söyledi. Benim bazı sıkıntılarım var. Evet, aile, kök kısmı ile ilgili ama aileyle ilgili bir durum yok diyorsanız hayatta kalmak, ayakta kalmak, hayata dair mevzularda güç olarak bir eksiklik hissediyorum. Bu nedenle seninle ilgili konularda da aslında sessizim, geriye çekildim, acı çekiyorum. Zihinsel olarak sürekli çatışma yaşıyorum kendimle diyor arkadaşlar kişi. Devam edelim bakalım sana ne söylemek istiyor? Şu an iyi değilim. Evet, kış yaşıyorum diyor arkadaşlar. Kafamda şimşekler çakıyor. Peki neden? Çünkü ben manevi gücümü senden alıyormuşum. Yani hayata dair pozitif bana olan davranışın, yaklaşımın böyleydi. Dolayısıyla manevi gücümü senden alıyorum. Ve şu an bunlar kafamda şimşek gibi çakıyor diyor arkadaşlar. Omuzumda yüklerim fazlalaştı aslında. Sessizlikte acı çekiyorumun altına gelen karta bakar mısınız? Gördüğünüz değil arkadaşlar. Bir de görmediğiniz bir alt zemin var bu kişide. Onun için yalnızım diyor arkadaşlar kişi. Evet, bunu söylemek istermiş ve karma yaşadığını söylüyor. Sana yaşattığımı yaşıyorum diyor. Alın bir ilahi adalet daha aslında. Bu sefer daha ihtiyatlı davranmam lazım. İçinde bulunduğum durumda iyi değilim. Bir sorunum, bir sıkıntım var.
Evet, senden bir şans isteyeceğim ama değil mi, yukarıdan aşağıda okusak kartları şöyle tek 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 arkadaşlar zihinsel çatışma yaşıyorum. Bir şansımız olur mu zamanda? Şans isteyeceğim ama bu sefer daha ihtiyatlı kararlar vermem gerekiyor. Daha sağlam bir karar vermem gerekiyor aslında dedi arkadaşlar kişi. Devam edelim bakalım. Neye devam edelim? Sana ne söylemek istiyor kısmında. Evet, birleşmek istiyorum. Belki bu biraz zaman alacak ama böyle bir arkadaşlar diyor ki kehanetime göre, yani bazı şeylerime göre düşünüyorum. Evet, düşünüyorum. Bana göre seni sevdiğimi, senin de beni sevdiğini biliyorum aslında dedi. Her ne kadar yalnız da kalsam, mutsuz da olsam bunu biliyorum. Ve bazı konularda da belki bir tamamlanma yaşandı aramızda. Bakın bir tamamlanma yaşandı. Ayrılık yaşandı ya da küslük ya da arkadaşlar gel gitti. Bir sıkıntı var. Yani karşı tarafla ilgili her ne kadar görüşüyor da olsanız alt zemininizde bir şey var ona karşı. Değil mi? Örneğin olumsuz bir durum ya da korku ve kaygı. Diyor ki evet diyor o da. Yani şimdi ben birleşmek istiyorum ama bana göre biz şu an içinde bulunduğumuz durumda ayrı da olsak, küs de olsak yani birbirimizi sevdiğimizi biliyorum diyor arkadaşlar. Bana göre biz birbirimizi seviyoruz. <clears throat> Ama bir tamamlanma, yani bir karma bitirmesi gerektiğini de söyledi kişi. Ama gelinen noktada şu an bu konuyu çok derin düşünüyor. Baykuş gibi düşünüyor arkadaşlar. Baştan değil mi gündem enerjisinde okuduğumuz hoşnutsuzluklara en son yerde yine devam ediyor aslında. Bunu söyleyebilirim. İhtiyatlı davranmam gerekiyor bu sefer diyor arkadaşlar kişi. Devam edelim bakalım sana ne söylemek istiyor arkadaşlar. Evet, alma verme dengesini sağlayamadım. Üçüncü kişi, üçüncü durumlar girdi araya. Evet ama bakın, ama şu an sana gelmek istiyorum. Çünkü seni çok istiyorum. Seninle olmak istiyorum ve somut adım atmak için böyle enerjisi daha küçük arkadaşlar. Böyle çok olgunlaşmış bir enerji değil, kararları net ama henüz mevcut durumdan çıkamıyorum diyor arkadaşlar kişi. Bana biraz zaman vereceksin. Birli bir rakam arkadaşlar. Ne diyelim, 10 saat, 10 gün içi, 10 hafta içi, 10 ay içi diyebiliriz değil mi? Çünkü bunu sana o zaman sunabilirim. Şansı da o zaman senden isteyebilirim, merhameti gibi ya da istediğimiz gibi bir ilişki olması için arkadaşlar biraz bu birli rakamları, zamanları bekleyeceğiz. Şu an gerçekten mutsuz bir enerji okuyoruz ve beşli vakitlerdir mutsuz arkadaşlar kişi. Şimdi buraya kadar da arkadaşlar bazı şeyleri anladık aslında kişiyle alakalı değil mi? Ama buradan Osho'dan da destek almak istedim şu an bu konuyla ilgili. Evet, bakın gücümü kötüye kullandım. Alma verme dengesini sağlayamadım. Hep aldım, vermedim. Nedir bu arkadaşlarım?
Duygusal olarak beklentinizi karşılamamıştır. Ekonomik anlamda desteklemişsinizdir, karşılık vermemiştir. Siz hep doğru, dürüst, sadakatli, saygılı, sevgili olmuşsunuzdur, o olmamıştır. Diyor ki evet, senin üzerinde özellikle duygusal açıdan bazı şeyleri kötüye kullandım diyor arkadaşlar. Ama bugün gelinen noktada artık ışığı fark edebiliyorum. Sana minnettarım. Bunu sana anlatmam gerekiyor. Her şey için konuşmak istiyorum. Evet ama şu an geride durmam gereken durumlar var. Biraz zaman demiştik değil mi arkadaşlar? Bir birli vakit. Ondan sonrasında durumu toparlamaktan veya adım atmaktan gibi gibi düşünüyor. Şu an hayalisiniz arkadaşlarım aklınızdaki kişinin. Nasıl? Hayalimsin. Güzeldi değil mi? Neyi farkında arkadaşlar? Çok emek verdim diyorsunuz. Danışmanlıklarda da mutlaka ilişkilerde veren taraf oluyoruz genelde arkadaşlar ama şuradaki uyarı da şuydu. <clears throat> O şu anda desteklediği diyor ki farkında. Aldığını vermediğini farkında. Her şeyi aldığını duygusal, işte maddi ya da arkadaşlar manevi olarak ruhunuzla ilgili değil mi? Durumlardan da bahsediyor ve almadığını farkında. Gücünü kötüye kullandı. Sizinle ilgili konularda nedir? Sizin olan sevginiz değil mi? O gücü arkasına alıp beklentilerinizi karşılamamış olabilir. Ama gelinen noktada açılım gayet iyiydi. Şu an hayalimdesin dedi arkadaşlar kişi. Peki meleklerden de şöyle bu durumla alakalı bir destek isteyeceğiz. Melekler ne söylüyor arkadaşlar bu durumla ilgili bakalım. Evet, geçmişi bırakacak diyor bu kişi ve kalp çakrasına yönlenecek. Kalp çakrasında sıkıntı varmış arkadaşlar. Şu an için oraya odaklandığını ve seninle ilgili konularda da istikrarlı bir gelişme elde edeceğini söylüyor. Çünkü dikkat ederseniz zaten şöyle söylemişti. Daha ihtiyatlı kararlar vermem lazım demişti değil mi arkadaşlar? Müthişsiniz, müthişsiniz, müthişsiniz. Peki sizin için çekelim kartlarımızı. Evet, yeni hayat arkadaşı. İstersen bu kişiyi istersin. Bakın yenilendiğinde istersin. Geçmişteki gibi biri olmadığında sıfır enerjilerle bununla başlayabilirsin bu kişiyle. Ya da gerçekten istemiyorsan, olmuyorsa diyor, yeni bir yol, yön arayabilirsin. Ve bu konuyla alakalı eğer bu kişiyi istiyorsan bu kişiye odaklan. Ama istemiyorsan da diyor arkadaşlar başka insanlarla alakalı ilişki için, birliktelik için girişimde bulun. Kartın uyarısı size burada gayet güzeldi değil mi arkadaşlar? Ya bekleyeceksiniz kişinin değişimini çünkü o da geçmişi bırakacaktı, geçmiş davranışlarını değil mi? Ve Ya dediğimiz gibi kişiyle alakalı onu bekleyeceksiniz ama değişmiş olarak bekleyeceksiniz. Geçmişte yaşattığı sıkıntıları yaşatmayacağını anladığınızda ya da inandığınızda buna odaklanın. Eğer böyle bir şey istemiyorsanız diyor, artık ona inanmayı eğer bıraktıysanız, vazgeçtiyseniz o zaman ne istiyorsanız yeni aşklara, yeni ilişkilere, yeni kişilere, işte oraya odaklanın. Yani buradaki aslında konu tamamen sizin ne istediğinizle alakalı dedi arkadaşlar. Melekler bize. Evet, güzel bir okumaydı değil mi arkadaşlar? Çok keyifli bir okumaydı. En azından çok detayları da anlamış olduk arkadaşlar. Evet, ne diyoruz? Ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalbiyle niyet ederek açtık kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.